Merhaba, okyanusta süzülen o devasa kargo gemilerini hiç gördünüz mü? Şöyle bir durup, yahu binlerce tonluk bu çelik nasıl oluyor da suyun üstünde kalabiliyor diye düşündünüz mü? İşte bugün gemileri batmaktan kurtaran o sihirli gibi görünen gücün, yani kaldırma kuvvetinin ardındaki sırrı çözeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi ortada şöyle bir gariplik var. Elinize küçücük çelik bir çekiç alın ve suya bırakın, ne olur? Anında dibe çöker. Ama öte yandan aynı çelikten yapılmış binlerce tonluk koskoca gemiler okyanuslarda aylarca yol alıyor. Peki bu nasıl iş? Yani aynı malzeme ama sonuç tamamen farklı. İşte bu sorunun cevabı suyun içinde gizlenen ve her an iş başında olan görünmez bir kuvvette saklı. Gelin bu gücü yakından tanıyalım. Konunun fiziğine dalma zamanı. Aslında her şey bir sıvının, mesela suyun, içine giren herhangi bir cisme uyguladığı o özel kuvvetle ilgili. İşte o görünmez kahramanımızın adı kaldırma kuvveti. En basit anlatımıyla suyun içine giren bir nesneye aşağıdan yukarıya doğru uyguladığı itme kuvveti. Yani yer çekimi gel bakalım aşağı derken kaldırma kuvveti hayır yukarı diye direniyor. İyi de bu itme kuvveti nereden çıkıyor? Şöyle düşünelim. Bir havuza daldığınızda kulaklarınızda hissettiğiniz basınç derine indikçe artar, değil mi? İşte su da içindeki her cisme her yönden basınç uygular ve bu basınç aşağılara doğru gittikçe artar.
E, peki bu ne anlama geliyor? Cismin alt kısmına etki eden basınç, üst kısmına etki edenden her zaman daha fazla oluyor. Yanlardaki basınçlar birbirini götürürken, alttan gelen o güçlü itme, üstten gelen zayıf itmeyi yeniyor. İşte bu aradaki fark bize net bir yukarı yönlü kuvvet olarak geri dönüyor. Biz de buna kaldırma kuvveti diyoruz.
Tamam, yukarı doğru bir itme var, anladık. Ama bu itmenin ne kadar güçlü olduğunu nasıl hesaplayacağız? Neyse ki bu sorunun cevabını iki bin yıldan daha uzun bir süre önce yaşayan dahi bir adam, Arşimet, bizim için bulmuş. Arşimet prensibi der ki, bir cismi suya batırdığında, o cisim kendi kapladığı yer kadar suyu kenara iter, yani suyun yerini değiştirir. İşte o kenara itilen suyun ağırlığı ne kadarsa, cisme etki eden kaldırma kuvveti de tam olarak o kadardır. Ne bir eksik ne bir fazla. Yani işin sırrı şu, bir cisim ne kadar çok suyun yerini değiştiriyorsa sudan o kadar fazla yukarı git desteği alıyor. İşte bu bilgi gemi meselesini çözmemiz için gereken anahtar. Aklımızın bir köşesinde dursun. Evet, şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirme zamanı. Bir cismin kaderi aslında iki büyük kuvvetin mücadelesine bağlı. Yukarı iten kaldırma kuvveti ve aşağı çeken ağırlığı, yani yer çekimi. Bakalım bu savaşı kim kazanacak?
Önümüzde üç olası senaryo var. Birincisi, eğer bir cismin ortalama yoğunluğu sudan daha azsa o cisim yüzer. Neden? Çünkü yerini değiştirdiği suyun ağırlığı kendi ağırlığından daha fazla olur. Yani kaldırma kuvveti ağırlığı yener ve onu yukarıda tutar.
İkinci senaryo. Peki ya cismin ortalama yoğunluğu suyunkiyle birebir aynıysa? İşte o zaman tam bir denge durumu oluşur. Kaldırma kuvvetiyle ağırlık birbirine eşitlenir, cisim ne batar ne de çıkar, suyun içinde olduğu yerde öylece asılı kalır. Ve son olarak, eğer cismin ortalama yoğunluğu sudan daha fazlaysa, o zaman maalesef ağırlığı kaldırma kuvvetine galip gelir. Bu savaşı yerçekimi kazanır ve cisim doğruca dibi boylar. Tıpkı o başta konuştuğumuz çelik çekiç gibi. Kısaca özetlersek, her şey cismin ortalama yoğunluğunun suyun yoğunluğuyla olan ilişkisine bakıyor. Eğer yoğunluğu azsa yüzüyor, eşitse askıda kalıyor, fazlaysa da batıyor. İşte bütün mesele bu. Harika! Artık cephaneliğimiz dolu. Şimdi en baştaki o büyük gizeme, yani çelik paradoksuna geri dönme zamanı. Tonlarca çelikten yapılmış bir gemi nasıl oluyor da batmıyor? İşte geldik en can alıcı noktaya. Sır, geminin yapıldığı çeliğin kendi yoğunluğunda değil. Asıl sır, geminin bir bütün olarak, yani içindeki o devasa boşluklarla, havayla birlikte sahip olduğu ortalama yoğunlukta.
Bakın, bunu şöyle hayal edelim. Elimizde bir kilo içi dolu çelik bilye var. Suya atsak ne olur? Batar. Şimdi aynı bir kilo çeliği alalım ve onu döverek incecik dev bir kase şekline getirelim. Malzeme aynı, ağırlık aynı ama artık içi hava dolu dev bir hacmi var. İşte bu işlem o bir kilo çeliğin ortalama yoğunluğunu sudan bile daha aza indirir.
İşte gemide tam olarak bu. Dev, içi boş bir çelik kase gibi. O kocaman gövdesi sayesinde akıl almaz miktarda suyun yerini değiştiriyor. Arşimet'in dediği gibi yerini değiştirdiği bu suyun ağırlığı geminin kendi ağırlığını dengeleyecek kadar devasa bir kaldırma kuvveti yaratıyor. İşte paradoks çözüldü. Kısacası olay şu, yeterince akıllı bir şekil verirseniz en yoğun malzemeyi bile yüzdürebilirsiniz. Önemli olan kendi ağırlığından daha ağır suyu kenara itebilmesi. Tamam, gemilerin neden batmadığını, sürekli yüzmek için nasıl tasarlandıklarını artık biliyoruz. Ama şimdi aklınıza şöyle bir soru getireyim. Madem gemiler yüzmek için yapılıyor, peki denizaltılar nasıl oluyor da hem okyanusun derinliklerine dalabiliyor hem de istedikleri zaman tekrar yüzeye çıkabiliyor? İşte bu da az önce öğrendiğimiz tüm bu kuralların ne kadar zekice kullanılabileceğinin en güzel örneği. Belki bir sonraki sohbetimizde de bunu konuşuruz. Ne dersiniz?